Rehberlik Saati'nden herkese merhabalar. Ben uzman psikolojik danışman Varol Ardil. Bugünkü konuğum psikolojik danışman Sevcan Aydın. Kendisiyle beraber sınav kaygısını ele alacağız. Hocam hoş geldiniz. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Hoş bulduk. Merhaba. Öncelikle herkese sağlıklı günler dilerim. Sevcan Aydın, psikolojik danışmanım. Aynı zamanda aile danışmanıyım. 8 yıldır da çalışıyorum. Şu andaki görev yerim Cumhuriyet Ortaokulu.
Teşekkür ederiz hocam. Biliyorsunuz hocam, kimi öğrencilerimiz sınav öncesinde çok çalıştığı halde sınav esnasında istemiş olduğu performansı gösteremiyor. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesini kaygı olarak söyleyebiliriz.
Hı hı.
Peki yani sınav kaygısına gelmeden önce kaygının ne olduğunu anlatır mısınız hocam bize?
Hı hı. Kaygı kişinin korku verici veya tehdit edici bir durumla karşılaştığında vermiş olduğu ruhsal ve bedensel bir tepki. Bir duygu aslında ve doğal bir duygu, normal bir duygu hepimizde var yani. Ama bunun miktarı önemli. Yani bu ne kadar yaşadığımız önemli. Çünkü bir miktar kaygı aslında sağlıklı bir şey ve kişinin harekete geçmesi, farkındalığını artırması açısından gerekli. Ve kaygı baktığımız zaman aslında hayatımızın birçok alanında görebiliyoruz bunu da. Kaygılı insanlarla karşılaşabiliyoruz. Mesela bazı türleri var, bu kaygı bozuklukları var. Örneğin yaygın anksiyete bozukluğu, mesela panik atak, sosyal fobiler. Bunlar da aslında kaygının bazı türleri. Ve evet, sınav kaygısı da bunlardan bir tanesi ama biz daha sık duyuyoruz.
Sınav kaygısı da onlardan bir tanesi aslında. Hı hı.
Çünkü daha haşır neşiriz, çok daha büyük bir kitleye yayılmış bir durumda. Yani bu şekilde kaygıyı tanımlayabiliriz.
Ya eğitim camiasındayız ve hemen her okulda, her sınıfta aslında bazı öğrencilerimizin sınav esnasında fazlasıyla endişe ettiğini ve endişesinden dolayı da başarısız olduğunu da görebiliyoruz. Peki hocam sınav kaygısı hakkında ne söylemek istersiniz?
Hı hı. Sınav kaygısı da, şimdi kaygının tanımını yaptığımızda tehdit edici bir durumdan söz ettik.
Hı hı.
Sınav kaygısında da sınavı kişi tehdit olarak görüyor.
Hı hı.
Bunu sınav öncesinde, sınav esnasında veya sonrasında yaşamış olduğu bu tepki, ruhsal, bedensel tepkiler olarak görülüyor.
Hı hı.
Sınav kaygısını biraz daha açarsak, belli bir yaşı ve dönemi olmamakla beraber ergenlik döneminde bunu daha sık görüyoruz. Çünkü bilişsel olarak bir kere biraz daha kişi artık kendinin farkına varıyor.
Daha genel bir sınava giriyor. Özellikle 8. sınıfta bu başlıyor. Herkesin dilinde olan bir şey. Daha sonra artık velilerin komşu çocuklarıyla, akraba çocuklarıyla, sınıfındaki arkadaşlarıyla kendisini kıyasladığı bir döneme giriyor. Eğitsel başarı bu dönemde aslında bir gelişim görevi haline geliyor. Yani kişinin burada yaşamış olduğu bir başarısızlık durumu kendisinde kaygı yaratmaya başlıyor ve bunu daha fazla, daha sık görmeye başlıyor. Bedensel bazı tepkiler ve zihinsel bazı tepkiler göstermeye başlıyor. Yani mesela davranışsal olarak baktığımızda, yani bedensel olarak baktığımızda ellerde titreme, mide bulantısı, yani hava sıcaklığı normal bir düzeyde mesela kişi özellikle sınav esnasında terleme, üşüme bu gibi davranışlar göstermeye başlıyor. Zihinsel olarak da artık bir içsel kapışma başlıyor, iç motivasyonda düşme başlıyor. Kişi ben başarılı olamayacağım, sınav esnasında yine aynı şeyler olacak. Yine heyecanlanacağım. Yine işte alemin yüzünü kara çıkaracağım. Ben zaten başarılı olamıyorum gibi mantık dışı dediğimiz, gerçekçi olmayan bazı inançlar geliştirmeye başlıyor ve bununla yaşamaya başlıyor. Yani peki biz bunu ayarını, miktarını nasıl anlayacağız? Ya da kişide gerçekten bu kaygının fazla olduğunu nasıl göreceğiz? Bir kere sınav kaygısını fazla yaşayan birey bunu amaç haline getirmiştir. Yani hayatının merkezindedir ve o sınavdan başarılı olmak artık her şeydir. Ama sınavı araç olarak gören, yani kaygı düzeyi normal düzeyde olan bir kişi, sınav sadece benim performansımı ölçecek bir araç, daha sonrasında önlem almamı sağlayacak bir araç olarak değerlendiriyor.
Kesinlikle. Teşekkür ederim hocam. Çok güzel açıkladınız. Sınav hocam biliyorsunuz hepimizin girdiği, kullandığı bir araç aslında. Ama kimimiz dediğimiz gibi bunu korkunç bir şey olarak görebiliyor ve hayatında ket vurabiliyor ve onunla başarısız olabiliyor maalesef.
Hı hı.
Peki yani kimi öğrenciler ya da kimi insanlar sınav kaygısı yaşarken kimisi yaşamıyor. Yani bunun arkasında hani bu mantık dışı düşüncelerin olduğunu söyledik ama başka neler var sizce? Yani bu sınav kaygısına iten etkenler nelerdir desem?
Hı hı. Çok önemli bir noktaya değindiniz. Bazı kişiler aynı sınav sonuçta belli bir grup giriyor. Bazıları bunu bu kadar normal algılarken bazıları neden fazla yaşıyor? Birçok nedeni var aslında. Ailenin beklentileri mesela, öğrencinin yanlış çalışma alışkanlıkları, sınava yüklediği anlam aslında bütün olarak baktığımız zaman.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü dediğiniz gibi mesela 8. sınıftan liseye geçerken, liseden üniversiteye, üniversiteden işte meslek hayatına atılırken, meslek hayatında ilerlemek istediğimizde sürekli önümüze çıkan bir şey bu sınav. Peki bu kadar biz bununla iç içeyken bu kaygımızı nasıl kontrol edeceğiz? Çünkü bu işi başaranlar var. Herkes aynı düzeyde evet bu kaygı yaşamıyor. Olaya gerçekçi yaklaşmamız gerekiyor. Yani Sınav her şey değil. Ben önlemlerimi zaten alıyorum. Yapmam gereken bazı görevler var. Bunları zaten yerine getiriyorum. Bunları yaptıktan sonra biraz daha baş etme becerileri kazanmaya başlıyor kişi. Bu sefer artık sınav kaygı verici bir durum değil, sadece aşılacak bir engel olarak görülmeye başlanıyor.
Hı hı. Dediğiniz gibi aslında bir araçtır. Bir adım öteye gidebilmek için kullandığımız bir araçtır.
Kesinlikle.
Başka bir şey değil yani.
Aynen.
Onu öyle görmek belki önemli olacaktır.
Hı hı.
Peki hocam yani biraz bahsettiniz ufak tefek. Biraz daha detaylandırmak adına yani sınav kaygısının belirtileri nelerdir desem. Çünkü biliyorsunuz hem fiziksel hem de sosyal hem de psikolojik bir belirtileri var.
Evet.
Bunları anlatmak ister misiniz?
Hı hı. Şimdi belirtilerine baktığımız zaman duygusal belirtileri var. Zihinsel, fiziksel, sosyal, yani birçok belirtisi var. Mesela bizim biraz daha haşır neşir olduğumuz okulda da çalışıyoruz çünkü. Öğrencinin davranışsal tepkilerini, belirtilerini görüyoruz. Mesela kaçma ve kaçınma davranışı var. Mesela öğrenci matematik dersinde başarılı değildir.
Hı hı.
Ya da gerçekten zorlanıyordur. Ne oluyor? Mesela biz okulda rehberlik servislerimiz var. Çok sık karşılaşıyoruz. Öğrenci geliyor diyor ki öğretmenim bu ders beni çağırır mısınız? Bu ders sizinle görüşmek istiyorum. Geliyor, aslında görüşeceği bir şey yok.
Hı hı.
Ama bakıyorsunuz orada aslında dersten kaçmış. Ya da sürekli erteleme davranışı. Yarın yaparım, sonra yaparım, bir sonraki gün yaparım. Yani sürekli bu tür davranışlar göstermeye başlıyor.
Hı hı.
Zihinsel olarak baktığımda dikkatini toplamada güçlük mesela. Çok ciddi bir probleme neden oluyor. O da yine sınav başarısını düşüren bir şeye sebep oluyor aslında. Duygusal olarak biraz daha işte korku, endişe, güvensizlik, heyecan bu gibi duygular yaşamaya başlıyor. Benim çok önemsediğim başka bir belirti var, sosyal belirti.
Hı hı.
Özellikle okul veya sınıf biraz daha böyle akademik başarıya önem veren bir ortamı varsa, okul kültüründe böyle bir şey varsa ve öğrenci buna yetişme noktasında biraz geride kalıyorsa ne yapacaktır? Kendini biraz da o arkadaşlarından izole edecektir, yalnızlaşmaya başlayacaktır. Yani burada yine gözlemler çok önemli aslında. Hani bu tür öğrencileri gördüğümüzde neden arkadaş edinmediğini, sınıfta neden arka sıralarda oturduğunu, neden o kadar sessiz olduğunu görmemiz açısından hani bu da bir sebep olabilir. Yine bu da belirtileri arasında.
Ya şunu görüyorum bazen okul tamamıyla sınava hazırlayan bir kurum olarak görmeye başlıyor bir noktada.
Hı hı.
Doğru mu hocam?
Evet.
Yani ya aslında okul dediği şey arkadaşlarıyla zaman geçireceği, kendisini yani toplumsalaşacağı bir yer.
Orada duygularını paylaşabileceği bir arkadaş ortamında öğretmenleriyle, yani orada sadece aslında eğitsel bir süreç yok. Buna çok dikkat etmek lazım. Yani o yüzden hani okula belki çocuklarımızı yollarken onları sadece sınava hazırlanan bir yermiş gibi görmemek lazım. Yani okulun aslında hem sosyalleşme açısından hem psikolojik açıdan çok aslında katkıları olduğunu görmek lazım. Yani okula gittiğinde ben açıkçası veliler okula gittiklerinde yani işte şu derse neydi, şu derse ne kadar aldı yerine çocuğum burada mutlu mu? Keyif alıyor mu? Yani bunları sormak bence çok daha kıymetli. Çünkü bu sefer siz sınava ve ona daha çok ağırlık ve vurgu yaptığınızda çocuk için bu kaygı seviyesi daha da artmaya başlıyor sınavla ilgili.
Kesinlikle. Yani veliler okula geldiğinde bile onu görebiliyorsunuz. Çünkü görüşülen öğretmenler hep bellidir.
Hı hı.
Belli başlı alan öğretmenleriyle, branş öğretmenleriyle görüşülür ve öğrenci onun üzerinden bir hesap sorulur evde.
Çünkü sınav var.
Evet, kesinlikle, çünkü bir sınav var ve velinin toplum içerisinde benim öğrencim A okulunda, B okulunda demesi onun için aslında çok önemli bir şey. Veliler de çok ciddi anlamda kaygılı aslında.
Hı hı.
Yani okulun biraz da o eğitsel başarıya odaklanmasının sebebi de o oluyor. Çok ciddi bir rekabet ortamı var. Sürekli öğrenciler deneme sınavları ve normal sınavlar üzerinden bir kategorize ediliyor. Yani bu noktada bu doğru bir şey değil tabii ki. Çünkü sosyal de bir ortam, biraz bu alanın da zenginleştirilmesi gerekir.
Hı hı. Hatta ben şöyle bir tane öğrencimizi hatırlıyorum. Kendisi kendine sınavla ilgili işte kaygılarını anlatıyor, huzursuzluğunu anlatıyor. Dediği şey şu. Sınavdan kötü aldım, anneme ben ne diyeceğim? Sınavı kendi ailesi için sanki yapıyormuş gibi bir duruma düşmüş.
Evet.
Yani o kadar içler acısı ki bu durum. Esasen sınav aslında çocuğun performansını gösterecek sadece bir araç. Bu kadar basit bir şey o kadar korkunç bir hale geliyor ki bu sefer kaygının, endişenin artmasına sebep olacak hale gelmeye başlıyor. Buna çok dikkat etmek lazım. Yani düşünün ki bir çocuğunuz sizin duygu durumunuza göre ve sizin dediklerinize, söyleyeceklerinize bağlı olarak sınava giriyor. Aileme ben ne diyeceğim? Şimdi bak kötü bir not aldım. Babamın yüzüne nasıl bakacağım gibi şeyler, ifadeler kullanıyor. Aslında bunlar o kadar üzücü şeyler ki. Onun yerine ya ben bu derse yeterince belki çalışamadım. Bir sonraki zaman çalışayım, bunun yerine getiririm demek gerekiyorken babasını ve annesini düşünerek aslında kendisini biraz sıkmış oluyor öğrenci bu noktada.
Evet, çok çok fazla öyle örneklerle karşılaşıyoruz biz de okulda.
Peki hocam son olarak yani ne önerirsiniz öğrencilerimize, velilerimize?
Hı hı. Bir kere şöyle hani önerileri geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Okulda öğrencilerimiz, ya öğretmenlerimize çok iş düşüyor aslında. Çünkü ilk gözlemledikleri yer okulda öğrenciler, öğretmenlerimiz. Öğrencimizin ilk başta böyle bir şey yaşayıp yaşamadığını bilmemiz gerekiyor.
Bunun için de elbette başta sınav kaygısı ne bunu bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Belirtilerine bunları bilmemiz gerekiyor. Çünkü kaygı bir duygu ve soyut bir şey. İlk başta bunu anlamamız zor olabilir ama bazı davranışsal belirtilerden bahsettik. Öğrenci mesela sınıfta iyidir. Ödevlerini, görevlerini yerine getiriyordu. Sorulan sorulara performansı gayet iyidir. Sorulan sorulara cevap veriyordur. Bu noktada sınavına bakıyorsunuz. Bu performansını yansıtan bir sınav değil. Burada hemen şüphelenebiliriz. Hemen şunu da yapıştırmamak gerekiyor. Bu öğrenci sınav kaygısı yaşıyor.
Kesinlikle.
Ama bu da aklımızda bulunması gereken, evet, aklımızda bulunması gereken bir şey olmalı.
Belirti olarak görmek bunu.
Daha sonra ne yapacağız? Basit bir şey. Alacağız bu belirlediğimiz öğrencilerimizi, görüşme yapacağız. Bireysel görüşeceğiz. Ne yaşıyorsun, neler oluyor? Bir beraber bakalım acaba bu performansı neden yansımıyor sınavına? Daha sonra düşüyor, evet.
İşte burada da sanırım psikolojik danışmanlara iş düşüyor. Onu tespit etmek, velisiyle işbirliği yapıp yani öğrencinin durumunu izah etmek aslında bu noktada önemli.
Hı hı.
Belki öğrenci velisiyle bunu paylaşamıyor olabilir ama gözlemlerimiz doğrultusunda o çocuktan aldığımız bilgileri veliyle paylaşabiliriz.
Kesinlikle bu çok önemli. Yani o işbirliği çok önemli. Daha sonra sınav esnasındaki o davranışsal, fiziksel belirtilerine bakacağız.
Hı hı.
Titriyor mu? Yani terleme oluyor mu? Yüzü kızarıyor mu? Elleri titriyor mu? Yani bunların hepsine bir bakmamız gerekiyor, not etmemiz gerekiyor. Buradan öğrencinin tespitini yapıp dediğiniz gibi gerekli işbirliklerini yapacağız. Peki neler yapılabilir? Bu da çok önemli bir kısım.
Hı hı.
Yani sadece sınav kaygısını anlatarak, tespitini yaparak olmuyor. Gevşeme egzersizlerini öğreteceğiz. Eğitim çok önemli bu noktada. Yani hem öğretmenlerimizi hem velilerimizi bu noktada bilgilendirmemiz gerekiyor. Bunun dışında bizim psikoterapi dediğimiz yöntemler var. Bunu tabii ki okuldaki psikolojik danışmanlar yapabiliyor sadece.
Hı hı.
Yani işin uzmanı olanlar.
Hı hı.
Bu çalışmalar da yine gerçekten işe yarayan çalışmalar oluyor. Bazı baş etme becerileri kazandıracağız öğrencilerimize. Yine çok önem verdiğim başka bir nokta var. O da biz diyoruz ki evet, sınav bir araç.
Hı hı.
Güzel. O zaman bu araçsa bizim o öğrencinin yaşantısında amaç haline getirdiği bazı anlamlı şeyler öğretmemiz gerekiyor. Onun yeteneklerine, ilgilerine göre başka alanlarda da başarabildiğini göstereceğimiz, motivasyonu artırabileceğimiz bazı beceriler kazandıracağız. Okul bu noktada önemli. Bu noktada bizler başka bir şeyler yapmalıyız. Eğer sadece bizim için önemli olan şey sınav değilse o zaman başka bir şeyler olmalı.
Kesinlikle çok katılıyorum. Yani özellikle sınava hazırlanan öğrencilerimiz için belki bunu söylemek gerekiyor. Çünkü çok daha fazla kaygılanmaya başlıyorlar. Özellikle 8. sınıf ve 12. sınıf. Çünkü bunlar biri üniversite hazırlanıyor, diğeri de yani liseye giriş sınavına hazırlanıyor. Hani bu öğrencilerimizin o son senesinde aslında hani tabii ki sınava odaklanacaklar, çalışacaklar, bunun için zamanlarını ayıracaklar ama sadece hayatın ondan ibaret olmadığını da aslında göstermek lazım. Ailesi olarak, ebeveynleri olarak yani o çocuklarla farklı aktiviteler yapmak, Hobi edinmelerini sağlamak, o kaygılarını da azaltmasını yani vesile olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani burada temel amaç aslında öğrenciyi ya da kişiyi geleceğe hazırlamak, yaşama hazırlamak.
Hı hı.
Bu noktada onu becerilerle donatmak. Bunun dışında biz bu çalışmaları, tabii bunlar zenginleştirilebilir ama bu çalışmaları yaptıktan sonra eğer öğrencimizde herhangi bir gelişme yoksa, sınav kaygısında herhangi bir gerileme yoksa, performansını ciddi manada etkiliyorsa bu noktada da bir çocuk psikiyatristine veya bu alanda çalışan uzman kişilere mutlaka başvurmaları gerekir.
Hı hı. Kesinlikle. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Başka bir rehberlik saatinde farklı bir konuyla karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.